Efendim çok agresif, acayip sinirliyim. Aslında sinirim Ocak'ta başladı, öfkem hala Haziran'a kadar sürüyor. Böyle yıl mı olur yahu? Böyle yıla. Başa sarın lan bu yılı. iki bin on dokuz gelse bizi terk ettiğine üzülürdü be. Efendim selamlar, sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Şahsen ben çok kötüyüm. Hayatımız ne hale geldi ya? Başlığımızda da yazıldığı gibi istenmeyen sevgili, sevilmeyen varlık, misafirlik tuvaletinde gitmeyen bir bok. Bugünkü konumuz iki bin yirmi. Lanet iki bin yirmiyi konu alıyoruz efendim.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın ama?
Takvimler otuz bir Aralık iki bin on dokuzu gösterdiğinde herkeste müthiş bir an.
üç, iki, bir, aaaa!
Yeni yıla girmek için herkes mutlu, keyifler yerinde, kuru yemişler elde, ondan geriye sayılacak. Yanında sevgili varsa sevgili öpecek, eş dosta sarılacak, e, merhaba, Happy New Year iki bin yirmi diye umutlarla herkesin beklediği yıldı. Hiçbir şey bekledikleri gibi gitmedi. Her olduğumuz yıla küfrettiğimiz gibi biz de eski sevgilimiz olan iki bin on dokuza küfredip çekici gözüken iki bin yirminin kucaklarına attık kendimizi. Hiç hayal etmediğimiz gibi oldu ama ne yapalım? Aylar ayları birbirinde kovalarken Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Akıllarda bir soru var. Kurban etinden korona virüsü bulaşır mı diye sorular çok çıkmaya başlayacak. Ee, nacizane cevabım şu şekildedir. Kestireceklere sesleniyorum buradan. Kestirdiğiniz kişiye dikkat edin derim. Öyle herkese kestirmeyin etinizi. Et değerlidir. Keserler. Tam iki üç yıl öncesinden biri de çıkıp deseydi ki bana ya Harun bak iki bin yirmide bunlar bunlar olacak, böyle böyle felaketler yaşanacak. Ya derdim bir uzaklaş bakayım benden, git sen telefonunu al eline, bir torbacını bir ara, bir yemeğe çıkın, bir teşekkür etsen adama. Böyle kafaları nereden buluyorsunuz siz ya derdim ki yaşadık. Hepimiz de zaten bunlara canlı kanlı şahitiz ki gördük. Yıl müthiş başlamıştı. Müthiş umutlar, para, kariyer, her şey, mutluluk bekliyorduk ki felaketler Ocak ayından bizi taciz etmeye, Mart'a doğru da yatırıp bir güzel, biraz ağır bir yorum oldu ama aynen bu şekilde oldu. Oradan da izleyenler zaten bana diyordu ki evet doğru söylüyor, haklı. Elazığ depremiyle üzüntüye boğulan ülkemiz, dünyayı tehdit eden asteroidler, çekirge salgınları, sonra Avustralya yangınları, daha niceleri, daha sayamadıklarım da var zaten. Son orta geldi. Son voleyde korona vurdu ve...
Bu da mı gol değil be? Gol mü?
Evet Sadri abi, gol oldu. Keşke bu gol olmasaydı abi. Bu kadar olur mu ulan dediğimiz yıl oldu resmen. Yani artık başka başka şeyler bile olsa da olur canım ya öyle şeyler. Herkes artık şu oldu yani, bütün felaketlere açık bir şekilde oldu. Resmen iki bin yirmi şey gibi oldu. Tamam bu yıl bizim için çok bad bir yıl oldu. Fakat ama daha ileride olacak olan olayların fragmanı gibi öncesinden bir eğitime sokuyorlar. iki bin yirmide bunları bir yaşamaya başlasınlar bakayım. Günler ilerledikçe, yıllar geçtikçe daha beter olayları ele alacaklar. Olacağını da düşünüyorum zaten. Yıllar geçtikçe daha kötü bir hal olmaya başlıyor.
Şey gibi sanki tüm dünyaca bir ergenin ıslak rüyalarını ve saçma sapan fikirlerini yaşadığımız yıl gibi oldu böyle. Sanki böyle simülasyon sahibi bize bir şeyler anlatmak ister gibi. Yani biz mi aptalız acaba, anlamıyor muyuz diyeceğiz de yok yani ya, film gibi bir yıl. Biz bayağıdır böyle bir yıl yaşamıyorduk. Hani ileride ne yaşarız daha bilmiyoruz ama gördüğümüz manzara bu şekilde bunu gösteriyor. Çok berbat bir yıl. What the fuck? Geçenlerde bir yerde okumuştu, yorum atmış birisi ama bu kadar cuk ve tatlı bir yorum olamaz yani. Adam yazmış resmen. İşte Stephen King yazmış, Tarantino yönetmiş, Tim Burton karakterleri çizmiş. Müzikleri kim yapmış dersiniz sizce? Tabii ki de Nihat Doğan. Yani bu kadar gerçekçi olamazdı. Benden bir artı bir net iki bin yirminin en iyi yorumunu bunu ilan ediyorum. Bu kadar güzel anlatılamazdı efendim. Bir de son zamanlarda Amerika'da yaşanan bir olay var işte, ben siyahım sen beyazsın, işte ben beyaz polisim sen siyah suçlu adamsın. Bitmek bilmeyen, yıllardır aşamadıkları bu durum. Hiçbir şekilde aşamıyorlar bu durumu, ırkçılığı. Lafa geldi mi de işte marjinal Amerika, yüce Amerika, işte en iyi Amerika biziz, kahraman Amerika biziz. Amerika derler adama. İnsan kayırıyorsunuz, insan kayırmayın. Amerika düşmanı değilim ama fazla milliyetçi, böyle fazla ırkçı insanları çok tasvir etmiyorum, çok uygun bulmuyorum. Yapılan her türlü ırkçılık ve slogan insanlık dışıdır, emsalsiz bir tanımdır. Bence bunu aşmaları lazım. Yani herkes normal olmalı yani o siyahtır, sen beyazsındır, o Çinlidir, Laz'dır, Kürttür, Çerkez'dir işte. Bizim de klişedir zaten, bir şeye böyle bir yorum yapacağız. Lazı, Çirkin, Çerkezi. Ya insanız abi ya. Bir dünyaya gelmişiz, ölüp gideceğiz zaten. Kimse kimseye işte sen busun, senin ırkın bu, işte sen... Bunlar çok önemli şeyler değil. Yani bence yapılmaması gereken şeyler. Avustralya'da bir milyar can gitti. Nasıl gitti ben de anlamadım ama bir şekilde gitti. Ya insanlığın da orada gittiğini düşünüyorum. Çünkü niye? Ya koskocaman dünyayız, tamam mı? Şimdi istediğin kadar hektar alan yaz. Yani her türlü orayı kurtarabilirdi. Yani düşünsene dokuz on tane ülke burada birlikte kuvvetlerini birleştirirse bence yapabilirlerdi. Fakat olmadı. Anca taziye mesajları işte o ona arıyor ya işte geçmiş olsun yandınız falan filan. Onu diyeceğine yardım etse, bir bütün olsa ne kadar güzel olacaktı değil mi? Bedavadan da bir milyar can gitmeyecekti. Bir milyar can be. Spor durdu, eğlence durdu, yaşam durdu, hayat durdu lan, hayat, hayat. Hayat durdu ya birden. Bir de bu yıl borca girmeyeni gerçekten halk kahramanı ilan ediyorlar.
Hey! Oh, ladies and gentlemen, it's our good friend.
Bankaların zaten böyle bir pandemi zamanında, işte karantina zamanında bak bizde böyle kredi var, sana böyle bir kredi verelim, bak gel sen şu krediyi al ama hiç ödeme, sen şunu al işte yılın sonunda öde, kafana göre öde de cezbettiler insanları. Bu kervanın içinde ben de dördüncü sıradayım, arka taraftan ben de gidiyorum. Aldık, hepimiz yaptık, borca girdik.
iki binler çok mükemmel bir yıldı. Yani benim iki binlerden sonra iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç daha tatlıydı. Yani nasıl desem daha sosyal bir halk vardı. Belki de hani iki binlerde de kötü olaylar yaşanmıştı ama hani bu kadar bir kötü olay yaşanmazdı. Yani ne yaşanırsa yaşansın geçmişteki yıllarda hep onu iyi hatırlıyoruz. Bakınız iki bin yirmi öyle bir yıl mı? Bunu iyi hatırlayacaklarını hiç zannetmiyorum. Yani hatırlayacak insanın da zaten akıl sağlığında bir problem alırım. Bunun neresini iyi hatırlayacaksın? Bir kabus gibi yıl be. Kabus gibi yıl. Benim en sevdiğim yıl iki bin iki idi. Çok mükemmel bir yıldı. Türkiye Dünya Kupası'nda,
Orta Ümit'ten İlhan, İlhan!
gelecek sene Eurovision'da şampiyonluk, daha sosyal bir halk, daha sosyal insanlar, hani yardımlaşma var, soru cevap var, birbiriyle kaynaşma var, toplumlar, her şey var. İnternetin bizimle nadir olduğu zamanlar. Yani şu an ya internet çok güzel bir şey, çok mükemmel bir şey, çok da seviyoruz, hepimiz de kullanıyoruz zaten. Fakat hani teknoloji ne kadar ilerlediyse ne bileyim insanlık da bir değişime uğradı yani, bir mutasyona uğradı düşüncel olarak, karakter olarak. Bazı şeylerin değerli olması mesela şu an öyle mi? Bir like atar aklını alırım. Şunu yiyeceğim, onu getir. İşte şu müziği dinleyeceğim. Te, İstediğimi dinlerim be. Fazla geri kafalı mıyım lan ben? Ben böyle seviyorum kendimi. Bazen de canım çok sıkılıyor. Gece yatmadan önce Atari açıyorum böyle. Atari Full Games yazıyorsun işte oraya. Sabaha kadar çalıyor. Ben uyuyakalıyorum. Bir uyanıyorum sonra bir bakmışım Mario kızı kurtarmış. Balayına bile gitmiş yani. Ulan hadi ben iki bin yirmiye öyle eş dost elde kuru yemiş girdim. Ya kendini böyle şatafatlı mekanlarda daha kaliteli yerlerde girenler toplanıyorlar böyle işte hadi beyler hadi kızlar daha kaliteli bir yerde girelim de yılımız daha iyi geçsin. Gülerek girelim, gülerek çıkalım bu yıldan. İşte vallahi gülerek girdiniz. Nasıl çıktınız bilmiyorum ama daha bakıyoruz hemen. Tarihler daha yılın ortasındayken bence şu an güldüğünüzü hiç düşünmüyorum. Şu an hemen bu yılın bitmesini ve kapanmasını istiyorsunuzdur. Gerçekten bu yıl bir film olsaydı en iyi dramadan kesinlikle Oscar alırdı artık. Drama mı diyeyim, korku filmi mi diyeyim, bilim kurgu mu diyeyim. Bilim kurgu da olabilirdi. En iyi bilim kurgu dra- drama olmazdı ya, drama değil. Korku filmi ya. I M D B sekiz nokta dokuz. Bak korku filmine sekiz nokta dokuz da iyi bir rakam ha. Yıl öyle bir yıl ki bit pazarı gibi ne ararsan var. Yok yok entrikalar, acılar, depresyonlar, ayrılıklar.
Ağlama var, gülme var, işeme var, kusma var, her şey var.
Bence mesajımızı gayet iyi ilettiğimizi düşünüyorum. iki bin yirmi pis yıl, kara leke, kabuslar yılı. Seni artık istemiyoruz. Next diyelim acilen. Next, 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 uninstall. Sil gitsin. Her hafta pazar günü saat on sekizde One Room T V'de çenesavar olarak sizlerin karşısına çıkacağım. Laçkalaşmış mahalle teyzesinin sulu sulu öpücüklerini yolluyor. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Efendim hoşça kalın, sağlıklı kalın.